Merhaba arkadaşlar. Bugün babamın telefonunun kılıfını aldım. Babamın telefonu bu arada kayıp. Çok pis bir şaka yapacağız. Havuza atacağım bunu. Baba bak te- telefonuna su kaçmış galiba, işe yaramıyor diyeceğim.
En son en son bir şeylerle uğraşıyordu.
Atacağım.
Telefonun kılıf, kılıfını çıkarttı. Ondan sonra tabii kılıfından ayrı olduğunu da bilmiyor. Kaybetti diye tamamen kayıp zannediyor şu anda. Hiç kimsenin haberi yok. Babam bak orada geziyor şu anda. Sanki evin içinde görüyorum. Evin içinde görüyorum. Sen buradan gel şöyle söyle. Baba baba diye seslen, telefonunu buldum de. Baba telefonunu buldum de.
Baba!
Su kaçmış içine de.
Baba! Telefonunu buldum. Su kaçmış içine.
Nasıl yani ya?
Evet.
Niye kaçtın oğlum su içme?
Kerem sen mi kaçırdın? Ama su kaçmış. İşe yaramıyor.
Açılmıyor galiba de. Açılmıyor de.
Açılmıyor da.
Tuşu tuşu kilitlenmiş baba de. Tuşu kilitlenmiş de.
Tuşu kilitlenmiş. Kameraya da girilmiyor. Hiçbir şey olmuyor.
Ya oğlum ver şunu bakayım.
Şöyle.
Ver bak.
Ya su girmiş içine zaten.
Ver.
Ne olacak da?
Ne, ne yaptın oğlum? Bak.
Çat! Daha güzel. Yarime güzel günlerle. Kandırdım.
Şenol telefonu gitti, telefonu gitti Şenol. Telefonu gitti.
Efe, bir çalışmasın var ya.
Beyni çalışmayacak, havuzun içine gitmiş telefonu. Hayır mı gelir Şenol? <laughs> Bak boğulacak adam alayım ben.
Oğlum yüreğimi ağzıma getirdi. Ya yürü.
Baba ben şimdi
Ya bütün müşterilerin telefonunu bularsa her şey onda ya.
Baba!
Al sen de at. Sen de at.
Ay.
Kandırın beni be.
Kandırdım onun Allah. Nasıl da kandırdım. Nasıl da kandırdım. Hay hay hay. Nasıl da kandırdım.
Sefasını sürüyor.
Sen kandırırsın.
Nasıl da kandırdım.
Efe. Arı geliyor, arı arı.
Ne? Ne? Araba.
Arı geliyor, arı geliyor, arı.
Nerede?
El sen de oğlum, el sen de.
Aa! Nerede? Nerede araba?
<laughs>
Nerede?
Senin öcünü de ben.
Ya! Nerede araba?
Oğlum yüreğimi ağzıma getirdin sana.
Telefonunu buldun mu Şenol?
Telefonu buldum ha.
Nerede buldun? O kılıf telefon nerede?
Atın atın sen de atın.
Zaten gitmiş çöpe.
Gel gel.
Zaten gitmiş çöpe. Telefon yok. Telefonu bulacağız daha.
Ben bineceğim.
Sen bin hadi.
Hadi Kerem.
Gel. Gel.
Sür Kerem sür sür sür. Sür Kerem sür sür sür.
Tamam. Tamam değil sen. Sen mi?
Sür Kerem sür sür sür. Sür Kerem sür sür sür.
Şimdi
Evet.
e, Pilsan traktörle e, havuzda yüzeceğiz. Ben kesinlikle iddia ediyorum ki Pilsan oyuncak ömrü boyunca böyle bir şeyi görmemiştir. Kendi yaptığı oyuncağın traktörün havuzda yüzdüğünü hiç görmemiştir.
Diyorsun. Hadi bakalım devam edelim.
Hoppa! Bak.
Sür bakalım sür sür. Sür bakalım sür sür. Sür bakalım sür sür. <laughs> Sür bakalım sür sür.
Gidiyor değil mi?
Sür bakalım sür sür. Sür bakalım sür sür.
<laughs>
<laughs> Aferin Kerem sana.
Tamam sonra.
Gene mi attı? Gene mi attı?
Yeter.
Kılıfı gene attı. <laughs> Korktun mu Şenol?
La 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 la. Ah ah ah.
He?
Ya ben şaka yapıyorsan atacağını telefon olduğunu ya bir anda yapmaz dedim. Atınca şok oldum bir anda ya. Çok şaşırdım. Ve korktum tabii ya.
Bak orada kaldı ama kılıfı. Alın onu isterseniz.
Alırız alırız.
<laughs> Azıcık seni korkuttuk, kusura bakma.
Ya o. Ya.
Evet. Evet.
Ah.
Sür bakalım sür sür. Sür bakalım sür sür.
Zaten o telefon iki kere ana camı ekranı değişti. beş yüz, beş yüz doksan, beş yüz doksan ana ekrana iki kere para verdim.
<laughs>
Ha bir de suya atınca eyvah dedim artık ya.
Fena oldum, fena.
Efe.
Ne?
Acısını bir gün çıkartacağım.
Ne?
Bunu yazdım bir yere. Bir köşeye yazdım. Suya yazdım.
Suya yazdın.
Suya yazdım.
Suya yazılan çabuk silinirmiş Şenol.
Öyle miymiş?
Evet.
Çak. Pilsan traktör havuzdan çıkmaya çalışıyor. Hadi ya gayret. Hadi gayret. Hadi gayret.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Hadi bas gaza yavrum, bas gaza.
Hadi.
Bak.
Hadi.
Bak.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Evet çıktı valla.
Kerem sen traktörü ver.
Çıktı valla.
Bakar mısın da nasıl sular akıyor?
Evet evet.
Kerem traktörü versene.
Kerem traktörü ayarlıyor.
Ki, e, bir abim bize traktörle uçuş gösterebilir mi?
Kerem.
<laughs> Gitsin gelsin bir kere.
Bir sırasın bakalım.
<laughs>
Bek.
Şimdi.
Efe.
Oy. Şişmanladım.
Efe.
Hı.
Bak.
Hadi alayım.
Beş bin kilo.
Çekilin oradan da üzerinize gel. Efe şuradan böyle hızlanarak gelir misin tatlım?
Bak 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 abi nasıl
Şey, çekilir misiniz e, Şenol? Canım çekilin de. Bir dakika, bir dakika.
Bak bir geri geri gel, bir ileri ileri git. Bir atlayış görelim.
Göreceksin şimdi babası, bekle.
Bir sonraki traktörde atlayış görelim.
Dur bekle, bekle.
On beş.
Sen hazır olduğunda ben de hazırım.
Hazırım.
Tamam.
Baba çekilin oradan.
Tamam tamam bu yeterli.
Bir, iki, üç.
<laughs> Traktör gidemedi yalnız. Bu nasıl atlayış oldu lan? Traktör gitmedi ya.
Bir de, bir de geri geri deneyelim bakalım nasıl.
O olmadı Efe, traktör inmedi.
Evet.
Nasıl yani?
Vazgeçer şimdi.
Siz dediğinizi yapıyorum. Allahu Ekber arkadaşlar.
<laughs>
Dikleri. Hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım karşıya kadar Kerem.
Arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı ve zil atmayı unutmayın.
Kaza. Kaza bak.
Arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayın.
Videolarımızda paylaşın.
Zil atmayı unutmayın.
Evet, bu da Pilsan'ın traktörü, suda giden traktör.
Hiçbir şeyi unutmayın.
Ön, ön, ön. Bak karaya nasıl çıkıyor.
Anne, anne çarptı tablosu çocuk kim? Kim?
Çarpılan mı?
Ha?
Çarpılan mı?
Kim anne?
Oh.
Baba yine.
Kim diyorum ya?
Ha.
Baba şimdi sen beni sen like atmayı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar donuyoruz şu anda.
<laughs> Dona dona. <laughs> Çıkart çıkart, üşümesin.
Üşüyoruz ve üşüyoruz.
Hadi Kerem üşümesin. Hadi Kerem'i çıkart babası.
Ve çıkalım hadi.
Havluya sar. Efe şişko adam oldu.
Çıkalım.
<laughs> Efe nasıl şişirmiş kendini bakar mısın? Bir daha yapsana. Nasıl yaptın?
Yapmayacağım.
Yok. <laughs>
İçime su doluyor arkadaşlar.
İçime içime kada kada çat diye çatlayacağım valla.
Telif telif telif.
Ben söylerken. İmkan yok.
Oh.